Ölüyorum. Ölüyorum. Yoron no flash. Oh, seni de öldürdüğüm iyi oldu. Sakın şekil yapma. O master tier'lerin iletişimine dayanamıyorum çünkü. Kill yapmayacaksın low master tier.
W'suz.
Aa ulti. Lan.
Yani bir tane Ahri kesemiyorsunuz ya. Petrikor hoş geldin.
Base atıp geliyor adam o zaman.
Kardeşim bir siktir git ya.
Sana geliyorlar ha. Kaç.
Ya oğlum artık düzgün oynayın oyunu ya.
Faresi derim ben böyle oyunculara. Harbi solo queue faresi. Önündeki kule altı wave'ini almıyor yani adam. Bota tıklıyor direkt. Nasıl solo queue hareketi biliyor musun? Oyuna voice com eklesek bir tane. Kata geliyor, kata geliyor dedim. Pıt, hayatı bitti adam direkt.
17 CS Vayne mi? Mükemmel.
Şarkı sesini açma bir daha film izliyorum demiş. Oğlum şu Selim gerizekalı gerizekalı mesajlar atma. Senin götünü sikeyim ben. Amına soktuğumuz Selim. Gel buraya, seni banlıyorum. Siktir git buradan. Senin amına koyarım ha. Siktir git. Yarrak kafalı seni. Ne yapayım kanka?